Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Yanımda Alican var. Merhaba Alican.
Merhaba Anıl.
Bu sesini biraz kısayım, oyunun çok fazla geliyor. Bugün yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Yeni güncellemede mücadeleler geldi. Büyük mücadele, klasik falan diye. yüz taş, bir de on taşlık. yüz taşın ödülleri iyi yani. on taşın da iyi. Bir de yeni gelecek askerler var. Ender Kart, Mega Dalgavuk, Dalgavuk. Ee, iki tane efsanevi, bir tane de destansı gelecek. İşte çarım var arkadaşlar. Destem de bu Goblin deniyordu. Onun destesi. Şimdi biz e, Alican'la iskelet deneyeceğiz.
İskelet deneyelim.
Yani, yani iskelet deneyeceğiz derken en fazla iskelet koymayı.
Tamam, gönderiyorum.
Bekle daha desteği yapayım.
Atlamasınlar diye şuraya Anıl yazayım da.
Aynen. Mezar taşı da. Tamam, böyle iyi deste. Ee, şu goblin çıkarayım. Ok koyayım onun yerine. Tamam.
Gönderiyorum.
Gönder Ali. Tamam. Aldım mesajını. Başlayalım. Şimdi ilk kuleleri alalım. Böyle hızlı bir başlangıç yok. Amerika'da bile yok. Anam, alamayacaklar mı lan yoksa?
Aldılar.
Aman tanrım. İki tane iskelet kaldı geriye. Kraliyet devi nasıl sıkıyor be, ağır ağır. Devi de at istersen.
Tamam. Öfke atmaya gerek yok. Bir kişi izliyor şu an.
Gerek yok. Şunu atayım yeter o. Bir tane de şundan atayım.
Ben şu sol tarafa şeyleri kuruyorum.
Şu tarafa. Bu.
Kulenin arkasına kuruyorum.
Hı, yanına. Tamam. Ben şurayı da alayım. Bug göstersek mi ya bug'ı? Bir bug var biliyor musunuz?
Ne bak.
Toplayıcıda göstereyim ben size o bug'ı. Bakın bug'a bakın, bug'a bug'a. Nasıldı ya bug?
Ben şuradan öbür kuleyi de almak için kraliyet devini gönderdim.
Ya bug'ı unuttum ya.
Ne bakı?
Ya bug vardı bir tane de unuttum ya.
Ya her neyse.
Allah beni alsın. Bug'ı unuttum, lanet olsun.
Kraliyet devi gidene kadar
İkinci iki bin on altı geri döner. Ne saçma bir cümleydi ama ya. Bak tam yetti. Nasıl attıysam, çünkü baba pro olduğu için tam güzel atıyor. Hadi şu ölsün, onun yerine koyayım. Hadi öl artık. Heh, öl artık.
koyma.
Kraliyet deviciyim.
Bir daha gönderdim kraliyet devi.
Tamam. Sen toplayıcılar dizmeye bak, o alır. O kraliyet devi alır. Hatta toplayıcıma da vurur. Vurdurtmam. Namussuz.
Abi biz bu hı, çarpma atayım, durduruyor.
Allah ters taraftan geliyor. Toplayıcıyı nereye dizeceğimi şaşırdım bir anda. Daha var ya, daha üç dakikamız var ya. Daha bol bol zaman var. Daha bol bol zamanlarım var. Ali iskeletleri diğer taraftan atarsan ben de oradan attığım için.
Tamam.
Heh. Beraber dövüşsünler o iskeletler. Anca dövüşürler zaten. Bayağı bir toplayıcı oldu.
Hmm.
Ben mezar taşlarına başlasam mı acaba?
Başla.
İyi başladım. Arada da toplayıcı koyuyorum. Arada değil, her zaman topla. Oo, nasıl toplayıcı oldu be. Dur aynayla denk getireyim bari mezar taşını. Tamam.
Hadi.
Bekle. Sen göndermeye başla istersen.
Yalnız hı. Şu iskelet <laughs> şeyi alıyordum. Bunu top devi gönder, kraliyet devini gönderdim şu an.
Tamam. Sen bayağı bir göndermeye bak. Dev, kraliyet devi böyle.
Geliyor.
Bayağı bir göndermeye bak.
Bir daha geldi. Şuradan bir P K.
Oo, şenlik var.
Oyun kastı. Oyun kastı.
Oyun, of, P K saniyesinde öldü.
Şu an, şu an, şu an çok pis bir oyun kasması var.
Oo, sen kraliyet devi mi attın?
Oo.
Hiç gözükmedi bile.
Abi.
Oo abi süper bir şey. Öfke bastım Ali. Ali öfke bastım.
Allah.
<laughs> Çok güzel bir şey.
Abi çok, çok iyi oldu. Son anda çarpma attım.
Çok eğlenceli. Aynen. Çok eğlenceli. Bir de goblini mi denesek?
Bilmem denesek mi?
Deneyek ya. Benim goblini çok deneyesim var ya.
Bir şu P K çıkartamayız.
Abi çok iyi ya. Çok iyi bir şey ya.
Abi son anda çarpma da çok iyi olmuş.
<laughs> Sen o çarpmayı niye at?
<laughs> Baktım çok pis geliyorlar.
Amacın neydi?
Ben hazırım.
Ben zaten desteği değiştirmeyeceğim.
Tamam gönder.
Goblin göndereceğim.
Dur bir dakika.
Alırım.
Goblin alma. Goblin alma.
Tamam.
Dur bir dakika. Neyi alabilirsin? Bak aşağıya bakayım ne var? Golem var mı golem?
Var. üç seviye.
Golemi koy o zaman. Pekka'nın yerine koy golem.
Ne yerine?
Golem ama dur, golem patlarsa goblinler gider.
Evet.
Pekka'yı koy o zaman. Doğru.
Demişti.
Metin Bey diye de beni dostluk savaşına davet etmiş. Neyse hadi bunu deneyek de.
Hadi gönderdim hemen.
Tıp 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 tıp. Dostluk savaşı iptal edildi diyor. O nedir da?
Ama bu güncelleme ile bayağı şey gelmiş de.
Aynen ya, çok güzel olmuş. Ama haftada iki kart gelmesi çok kötü ya. Oyunu cıvıtır ya bence.
Bence de gelen geçen de efsanevi olacaktır ya böyle giderse. Bir bize çıkmadı herhalde diyeceğim de sana çıktı.
Bende var prenses. Prensesler. Ali sen de alsana kuleyi Ali. Neyi bekliyorsun Ali? Toplayıcı mı kuruyorsun Ali?
Evet. otuz sekiz.
seksen can nedir?
otuz sekiz canım kaldı.
seksen can sandım onu. Öfke atsam alırım acaba? O iskeletler çok iş yapacak Ali Ali. O zaman oraya bir fıçı at.
Ben bunları nereye koyacağım? Sen bu kuleyi aldın.
Şuraya da bir fıçı atayım. Daha da diyor ya şey. Öfkeyi de bastık artık, böyle küçük küçük almaya çalışacak. Ne yapacak ya? Deme Ali.
Evet.
Demi Ali. O zaman Ali ilk sol kuleleri alsaydık. Mesela senin aldığın kule tarafından olacaktı.
Ben dizdim artık toplayıcıları.
Tamam. Alamadı ya.
Alırsın ya.
Benimki de alamadı. Goblin artı, goblin artı. Aa, Zep nereye gitti? Zep intihar etti. Zep Zep kendini astı.
Al hadi. Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Ben attım oraya şey.
O devi nasıl durduracak? O dev sıkıntı. O dev bize sıkıntı yapar. Şimdi şunu at. Allah'tan orada toplayıcı yok. Kuleyle beraber alırlar. Bu çokçulara bak be. Fış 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 fış. Al şunlara bize pat bir şeyler yap. Şuradan atıyorum ben boş boş şeyler. Toplayıcı diz. Sen oradan boş boş bir şeyler at Ali ya. Ya da neyse gelsin kuleye vursunlar. Ne yapacaklar?
Ben pek fazla dizemedim toplayıcıyı ya.
Hadi inşallah.
Tamam, şu iskeletler gelip benim toplayıcıma vuramaz, tamam mı? Nasıl iksir sesleri geliyor. Vuruyor vuruyor.
Abi.
Ali vuruyor vuruyor.
Allah.
E şu an benim içim gidiyor. Lan vuruyor, alsana.
Çarpma daha yeni geldi.
Hmm, tamam. İskeleti diğer taraftan atsan Ali ne güzel olur değil mi?
Tamam tamam. Bak.
Ben başlıyorum.
Gönderdim P K'yı. Benim iskelet sorunum ne?
Butterfly, time to die. Ben bayağı bir goblin yaptım daha şimdi de.
Abi.
Abi ne yaptım be?
Oh, wow.
Abi ne goblin var? Ali at at, gönder gönder. Gönder, patlat goblin.
Uf. Oyun kasıyor. Allah'ım P K.
Goblin nehri.
P K.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Ne oluyor orada?
Oha.
Oha, öfkeyi kim bastı?
Wow. <laughs> Abi şuraya baksana.
Oha, go- goblin yığını oldu. Dıdı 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 dıdı. Çok güzel olmuş sesi de. Başka neyi deneyebiliriz ya? İskeleti geç.
Bence burada bir tane canlı saldırı mı yapsak ki?
Şey yapak bak, şunu deneyek. Minyon.
Minyon deneyelim. Bence barbar deneyelim.
Deneyek. Barbar mı? Barbar da olur. Tamam, barbar deneyek.
Barbar kulübesi falan.
Sakın bombacı koyup niyetmeli.
<laughs>
Barbar kulübemiz dördüncü seviye.
Ben
Neyse ya, barbarın level önemli değil zaten. Çıkan barbar önemli. Zaten kullanmadığım askerleri basmıyorum genelde. Barbar barbar kulübesi, minnak iskeletleri bir şey falan ya.
tamam ben hazırım.
İskelet ne? Hı.
Bıçakçıyı da çıkar bence.
Ne koyayım?
Ben bombacı koydum. Hadi.
Prenses Nasu ama dur bir dakika ya.
Ama.
Ok koyayım. Ok yaydan çıktı derler.
Anıl yazıyorum, gönderdim.
Tamam. Aldım ben de aldım. Aldım al. Sen niye barbar kulübesi koydun?
Hadi bakalım. Ya bir şey olmaz. İkimiz de barbar atak.
Ya Ali. Oğlum birimiz koyacak, birimiz savunacak değil mi?
Ya bir şey olmaz Anıl ya.
Ya oğlum ne bir şey olmaz, öyle şey mi olur ya?
Tamam ben atmam. Bundan, bundan sonra ben atmam barbar kulübü.
Öfke üstüne öfke attım. Kuleleri almadan yapsak ne olur ki?
Bir şey olmaz.
O zaman almadan. Ama kuleleri almayınca da yeri açılmıyor. Gönder bir devme Pekka.
Barbar gönderdim. Neyse kule var orada.
O diğer taraftan hiçbir şey atmıyor. Oraya toplayıcı dizek. Lan bana kulübe gelmiyor lan.
Yalnız.
Yeni geldi.
Abi. Ne atayım ben onlara?
At bir şey. Barbar at bir şey. Sen dev yok mu Ali? Oğlum sen savunacak değil misin? Niye almıyorsun?
Ne bileyim.
Başladım ben.
Hoppa.
Barbar kulübesine bak. Öfkeyi de basayım, neler olacak acaba? Tamam gitti, onun çözümü yok.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört,
Ya bundan daha fazla da yapardık. Sen onu aldın ya.
on altı tane. Ya bence üç silahşör bilirsin. Yani de ya da yeter, yeter ya.
Silahşör mü deneyek? Silahşör deneyek o zaman.
Fazla olmadı mı?
Yo, daha on beş dakika olmuş.
Neyse yirmi dakikada bitiririz. üç silahşör. Kim savunuyor?
Kim savunsun?
Ben savunayım onu.
Sen mi savun?
Sen savunuyorsan tamam. Sen mezar taşı ya da neyse koyma mezar taşı. Kim uğraşacak? Mezar taşı, mezar taşı. Şunu çıkar.
Ne koyayım ben?
Silah şöyle koy.
Ben ne koyayım ben?
Dev, kraliyet devi.
Koydum.
Şey koy o zaman. Bilmiyorum. Sen koy ya sana. Silah şöyle, silah şöyle. Hı.
Tamam ben hazırım.
Ne koyabilirim?
Ok falan koy.
Barbar olsa. Sen de. Neyse gel.
Derdim. Yani böyle giderse bizi klandan da atarlar.
Hı. Hayırdır, kim atıyor benim kulağımda, benim atıyorlar. Acaba on iki ile üç silahşör mü atsam? Ha ilk defa gördüm o on iki yazdım. <laughs> Onlar hiçbir şey yapamaz, kuleyi bile alamaz ya.
Alırlar.
Zor alır. Biri kalır hayatta.
Neler oluyor hayatta?
Sen ona bir şeyler at. Hı. Yazık vuramadı.
Lütfen kraliyet devini gönderin.
Pan kek. Bak şu komboya bayılıyorum. Kozay.
Buyurun.
Bas silahşör ölmeden çarptırmadan kombo. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Üç silahşör.
Oğlum niye maymun maymun sesi çıkartıyor?
Tamam. Oğlum ben zehirin sesini çıkarıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerikano'yu. Aa, böyle bir şarkı olsa ya da böyle bir giriş olsa ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Hepinize merhaba. Arkada. Ar arkada kim var? Espriye gel ya. Gel gidelim. Sen daha o kuleyi alamadın. Deseydim ben iskeletleri diğer tarafa yollardım. <gasps> Aynen.
Ok bas ya, ok basasım geldi. Şimdi bir şey atsak aynıya denk ya, yok. Toplayıcı grup. Ali o kuleyi bir an önce alman lazım.
Aldım.
Abo. Beni vuracak. Toplayıcı mı vuracak? Vuramadı. Sen onu şu iki silahşör önüne. Lan devi niye attın? Önüne dedik dev attın. Ben o devi nasıl önleyeceğim?
Oha üç tane şey oldu bak şimdi.
Şimdi daha başlamadık. Sen onları al.
İşte nasıl alacağım?
İyi o zaman oradan girek ya.
Allah ne verdiyse verir. Allah bismillah. Allah Allah.
Geli geli.
Allah'ım.
Of, aynadan üç silahşör atacağım.
Allahu Ekber.
Ve şunu da attım. Dış.
Uf.
Lan dış edişi yeter. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha attım. Ölme.
At at at. Bir daha at, bir daha at.
Attım. Bir daha yok işte. Bir daha nerede?
Ha.
Kaç tane sayak hadi?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Lan kaçtı git ya. Neyse tekrar. Kaç tane oldu Ali?
on bir tane saydım ben.
Tamam. Arkadaşlar iskelet ordusu yaptık. Goblin şehri yaptık. Ve barbar denedik, olmadı.
Beraber denedik, olmadı.
Barbar uğursuz çıktı.
Üç silah, silahşör yaptım.
Ve üç silahşör neyi yaptık? Köyü yaptık. Silahşör köyü yaptık.
Daha çok istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Evet. Kendinize bakın. Like unutmayın ve hoşçakalın.